Evet arkadaşlar, e, şu anda e, Gökçeada Dereköy'deki zaman en büyük e, Gökçeada'nın Rum köyü olan Dereköy'deki çamaşırhane burası arkadaşlar. E, hani yanlış bilgi vermek de istemiyorum. Nasıl kullanılıyor, bu taşlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama en azından şu e, nostaljik görüntüyü sizlerle paylaşmak istiyorum. Ya bana çok değişik geldi açıkçası. Çok fantastik geldi. Daha hala da çeşmelerin, taşların e, izleri var. Ya buralarda ne hayatlar yaşanmıştır. Ya e, çok çok güzel yani. Evet, şurası da muhtemelen çıkış kapısı. Şu oyuk olan yerlerde herhalde e, su mu ısıtıyorlardı, ne yapıyorlardı bilmiyorum ama bir de şu taraftan alayım e, çamaşırhaneyi. Buradan şu anda çıkış yeri, çıkış kapısı. Şu kapının oradan tekrar içeriği bir göstereyim size. Evet arkadaşlar, terk edilmiş olan e, Dereköy'de, e, Dereköy'den e, selamlar.